Geçtiğimiz gün Mob Vote başladı ve oyuncular 3 canlı arasından bir seçenek seçmek zorundalar. Bu arada Mob Vote'da hala oy kullanmadıysanız bu videoyu ve bu videoyu izleyebilirsiniz. Sağ üstte bıraktım. Bugün ise Mob Vote hakkında bazı konular hakkında konuşacağız. İlk olarak Mob Vote'un boykot edilmesi hakkında konuşacağız. Mob Vote uzun bir süredir boykot ediliyor. Bu boykotun sebebini açıklayacak olursak Mob Vote'da gelen canlıların oyuna hiçbir katkısının olmaması. Yani Armadillo'nun kurt zırhı eklemesi hiçbir şey değiştirmeyecek veya yengeç pençesinin bir blok daha öteye blok koyabilmemizi sağlaması hiçbir şey değiştirmeyecek. Benzer şekilde Penguin'in botlara yardımcı olması hiçbir şey değiştirmeyecek. Çünkü zaten en nadir biyomlardan birinde bulacaklar. Ve onlar oyunun ilerleyen safhalarında ortaya çıkacaklar. Mesela şöyle düşünün. Bundle bir çanta misali oyuna eklenmiş bir eşya. Ama hiç kullanmadım veya kullanamadım diyelim. Çünkü üretmek için 6 tane tavşan derisine ihtiyacımız var ve tavşan sadece belirli biyomlarda spawn oluyor. Peki bu bir bahane değil belki ama şöyle düşünün. Tavşan öldüğü zaman tekrardan spawn olmuyor. Yani başka bir biyomda aramamız lazım. Ve bu da bundle elde etmeyi çok zor bir hale getiriyor. Elbette debuff iyidir ama bu kadar da değil. 10 gün oynadığım hardcore dünyasında bile bundle yok. Ve mob vote seçenekleri de buna doğru kaymaya başladı. Mesela Sniffer sadece okyanus aralıklarında ortaya çıkıyor. Bu da Mojang'ın aslında ne kadar üşengeç olduğunu gösteriyor. Çünkü mob vote'larda cidden sadece bu sene değil diğer senelerde hiçbir özelliği yoktu. Ama bu sene yapılan mob vote bardak taşıran son damla oldu ve insanlar boykot etmeye başladı. Oy kullanıp kullanmamak sizin elinizde. Ama şunu unutmayın, hiç kimse oy kullanmasa bile biri mutlaka kullanacak. Mob vote'da oy kullanmanızı engelleyecek bir başka durumda kararsız kalmanız. Evet, Mob Vote'da oylar bu sefer çok yakın çıkabilir. Çünkü canlıların hiçbir özelliği yok ve birbirine çok benziyorlar. Eğer ki hangi moba oy vereceğinize henüz karar veremediyseniz veya veremiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Veya kendinize en yakın hissettiğiniz canlıya oy verin. Ama hiçbir önemi yok. Zaten hepsi kazanabilir ama hiçbir şey değişmez. O yüzden boykot ediliyor zaten. O zaman Mob Vote devrinin 12. günü ve yarın Minecraft Live var. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle.